İ H H İnsani Yardım Derneği Elazığ Şubesi deprem bölgesi Malatya'da çalışmalarını sürdürüyor. altı Şubat iki bin yirmi üç günü Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından İ H H İnsani Yardım Derneği Elazığ Şubesi deprem bölgesinde arama kurtarma, lojistik, sosyal faaliyetler ve sıcak yemek gibi faaliyetlerini sürdürüyor.
Faaliyetlerimize devam ediyoruz. Allah'ın izniyle burada bu felaket devam ettiği sürece, bu yokluk devam ettiği sürece biz Elazığ İ H H olarak burada olacağız.
Bu kapsamda Malatya Organize Sanayi Bölgesi'nde büyük bir depo ve lojistik merkezi oluşturan ve gelen gıda, yakacak, soba ve hijyen ürünlerini buradan dağıtan İ H H Genel Merkezi ile çalışmalarını yürüten Elazığ Şubesi, Battalgazi Belediye Meydanı'nda kurulan çadır kentte çalışmalarına devam ediyor.
Selamünaleyküm. Elazığ Genç İ H H Çalışan Gençlik Birimimiz olarak Malatya'dayız. Burada depremzede kardeşlerimize çadır, yeme, içme, kıyafet gibi yardımların yanı sıra kişisel bakım ihtiyaçlarını da karşılamak üzere geldik.
İ H H'nın kurduğu mutfakta oğluyla birlikte gönüllü aşçılık yapan, dünyanın dört bir tarafındaki faaliyetleriyle sosyal medyada bilinen Elazığlı dönerci ustası Fuat Güler, hayırseverlerin katkılarıyla depremzedelere günlük sıcak yemek çıkardıklarını söyledi.
Malatya'da depremzedelere, Malatya'da depremzedelere canı gönülden yüreğimizi ortaya koymuşuz. İlk günden beri ben ve oğlum yemek yapıyoruz. Allah bu depremin bir daha tekrarını yaşatmasın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kovancılar İ H H diyoruz. Elazığ İ H H diyoruz. Canı gönülden desteklerinizi bekliyoruz. Günlük bin yüz kişiye yemek pişiyor şu an.
Çadır kentte oluşturulan mutfak bölümünde depremzedelere sıcak yemek imkanı sunan İ H H Elazığ Şubesi her gün yaklaşık bin yüz kişilik sıcak yemek çıkarıyor.